Şimdiye kadar birçok kitap okudum ama hiç Huşu Ağacı gibi bir kitapla karşılaşmamıştım. Saygıdeğer Funda Uçuker hanımefendinin sen hayatın alt üst oldu dersin, bir bakarsın hazine harabenin altında imiş olarak hani düzenlenen Hazreti Mevlana'nın da bu sözünü kullanmışlar bu kitapta. Ben gönüllere satırlarımla bir huşu ağacı tohumu ektim. Yürekler Yaradan'ın sevgisiyle gölgesinde dinlensin. Kuşlar meyvelerinden şifalansın ve dallarında dinlensin. Çocuklarsa kabuklarından kayık yapıp yüzdürsün. Dilerim bu tohum kocaman bir ağaca verilir ve huzur aç gönülleri gölgesinde birleşir. Zaten Yaradan kendi kelamı ile müjdelemiştir. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulacaktır. Bu kitap huzuru aramak için kendi içinde yolculuğa çıkan gönüllerin hikayesidir. Ne demiş Tabduk Emre? Uyanma vakti geldiyse bir uyandıran olur elbet. Kimine Hızır, kimine uçan kuş, kimine biten ot, kimine açan çiçek, kimine akan su, kimine dilsiz taş. Kim bilir, belki de sizi uyandıran huşu ağacı olur.